Altın Güvercin Sanata Değer Katanlar Ödülü. Sesi kadar güzel kalbiyle kesinlikle katılıyorum. Forum Kütüphaneleri, Lösev Projesi, Sensin O Sanat gibi sosyal sorumluluk projelerinde sunduğu desteklerle sanata değer katan kıymetli kardeşim Gökhan Tepe'yi ödülünü almak üzere davet ederim.
Çok kıymetli bir an, çok güzel bir ödül benim için de. Güzel kalbini tebrik ediyorum seni. İnsanlara yardım etmek herkese nasip olmuyor. Sana nasip etti Allah. Biz de senin yanındayız, her zaman olmaya devam edeceğiz. Bir alkış rica ediyorum sevgili Ufuk'a. Geceniz güzel olsun, iyi eğlenceler diliyorum.